Arkadaşlar, Manisa Spil Dağı'nın dağı, taşı, zümrüdüanka kalbi.
Evet, burada iki parça olması lazım. Burada da üç parça var.
Tamam, önce buna bakalım. Bu bir kalbe benziyor mu? Bakalım. Kalbin alt kısmı. Evet, değil mi? Burası kalbin alt kısmı.
Evet, alt kısmı. İnce kısım işte.
Ha. Fatma Hanım. Bak, kalbin alt kısmı.
Evet.
Kalbin yukarısı.
Evet. Aynı şekilde bu da alt kısmı.
Önce bunu biraz daha inceleyelim.
Bu da bunun alt kısmı da şu tarafta hocam.
Dur, ona sonra gelelim. Bak, bu kalp. Bu da aortaların olduğu yer. Şunu biraz daha inceleyelim, sonra öbürüne bakarız. İşte bu. Refik Korkmaz eğitimleri Manisa Spil Dağı'nı dünyaya tanıtıyor. Manisa Spil Dağı kalp yatağı. Zümrüdüanka kalpleri. Lütfen şunu tutsana, hiç. Hiç sallama, böyle dursun.
Şöyle.
Çekimde öyle hiç.
Tamam.
Bir yere oynama, öyle dursun lütfen.
Hı hı, tamam.
Ben eve gidiyorum. Evet, şey, görüşürüz.
Arkadaşlar vallahi kalbe üstüne oturmaya bile kıyamıyorum. İşte bu bir kalp. Bakınız. Burası kalbin alt kısmı. Yanları. İşte kalp. Manisa Spil Dağı. Zümrüdüanka kalplerinin yatağı. Zümrüdüankalar öleceklerini anladıklarında kuru yaprakları, kuru dalları, kuru otları toplarlar, kendilerine yuva yaparlar, güneşin ışınları altında yuvanın tutuşmasını beklerler. Yuva tutuştuğunda kendi kalplerini çıkarırlar, hemen yuvanın yan, sol yanına bırakırlar ve kül olurlar, küllerinden yeniden doğarlar. İşte Manisa Spil Dağı, namı diğer Kaf Dağı. Bu o zümrüdüankaların bıraktığı kalpler. Tuttuğun için teşekkür ederim.
Ederim. Bu iki kalp birbirine bakıyor.
Heh. Ve şimdi ha.
Hatta üçü bir, üçünün
Şimdi şu kalbi ele alalım. Şu da böyle bir kalp. Arkadaşlar bakınız. Değil mi? Bu alt ucu.
evet.
Ve işte böyle bir kalp.
İki ağaç birbirine bakıyor.
Ha. İki aort burada, iki aort burada birleşiyor. Bu da bir kalp. Gerçi bu biraz zorlama olur ama bu da bir kalp. Bakın. Kalbin alt ucu.
Terliklerim de görünmesi olmaz. Ve bakınız şu kalbe. Manisa Spil Dağı.